Zombie Apocalypse.
Başlattım.
Arkadaşlar yalnız ya.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar bugün tekrardan e, geçen videomuzda olan bir Among Us davası daha devam ediyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrardan yanımda Ahmet Ahmet konum var.
Bu sefer yine iki
Hoş geldin kardeşim.
boş buldum kardeşim. Sen imposter musun kanka? Ben yine olmadım, birazdan kafayı yiyeceğim.
Kanka, kanka, kanka. Oğlum.
Geçen videoda çok az imposter oldum galiba ya da hiç olmadım.
Kanka.
Yürüyen uçak.
Kanka, kanka ben öldüm.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şaka yapıyorsun.
Vallahi Mert öldü.
Gördüm kanka, şu sensin değil mi?
Mert Mert öldürdü beni. Hayır şey ben pembe. Kanka Mer Mert öldürdü beni.
Evet. Aa, tamam, ona birazcık yürüyelim o zaman. Ya da dur, yürürsem şüphe ederim.
Yürüyelim mi? Tövbe tövbe. Kanka şüphe et şüphe. Şu e, Mert Mert'ten şüphe.
Hayır. Dur. Nerede?
Kanka utanmaz ya.
Neredeydi lan? Kamera.
Ko Yok kanka aynen.
Kamera.
Kamerada değil.
Nerede? Kamera.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz değil mi Ahmet?
Aynen kanka.
Aynen.
Geçen video çok uğraş, uğratmıştım bunu söylerken.
Aynen. <laughs> Şöyle yaptı. <laughs> Ben de şey.
<laughs> Ama kanka yani şüpheli yok mu diyor.
Kanka var de. Mert de.
Benim çok boşaltma görevim var, gelebilirsiniz. Ee, bence
Kanka bence bir video için iki el atalım yeter.
yok oğlum, neyse ona bakarız vakte göre.
Kanka mo skip vote mu attınız?
Skip atalım dedim. Atıyoruz yani, ben önerdim.
Çok iyi yaptın kardeşim. Çok iyi.
Herkes skip verdi zaten. Evet, heyecan devam ediyor.
Hadi bakalım Ahmet.
O skip verdikten sonra bu ekran geliyor ya.
Hmm, aynen.
E, gerek yok gibi hissediyorum. Çok yavaşlatıyor oyunu.
Hmm, yani yani oyunun şeyi kuralı şeyi şeyi kuralı şeyi. Oğlum yani şeydeyim ben, e- electrical'dayım ben.
Sen beni mi izliyorsun? Görevlerini yap. Ben de elektrikteyim şu anda.
Mert var orada. Kanka sen belanısın çocuğum. Sen harbiden sen <laughs> Allah'ım ya. Sen harbiden terbiyesizsin. Arkadaşlar böyle bir terbiyesizlik yok.
Geçen videoda beni arkamdan bıçakladın Apo.
Allah Allah.
Ah, ya.
Oğlum olabilir. Kardeşim belki sen de bıçakladın. Şu an
Ay ben hiç kimseyi öldürmedim ki, tamamen yapılan şey ya.
yalancı. Yalanın ağzına <laughs> acı versin.
<laughs> Hayır ben kimseyi öldürmedim.
Öyle bir şey ya. Kanka iki, kanka ikimiz çıkarsak çok güzel olur ha. Hiç çıkmadı.
Vallahi mükemmel olur ikimiz.
Bir de videodaysak.
Hiç tahmin etmiyorum biliyor musun ikimizin çıkacağını.
Bu, bu, bence bir start yazalım.
Kanka altı, on altı, bir yedi, sekiz olsun da öyle.
Yine altı oldu ya. Tamam start.
yedi, sekiz, aha. Hadi başlat. Başlatsana. Niye başlat?
Evet.
Arkadaşlar bu arada bu Among Us serisinin daha çok gelmesini istiyorsanız
Beni atan Ermen'dir.
kanka lafımı, lafımı kesmeyecek.
<laughs>
<laughs> Kanalımıza abone olun, videolarımıza like. Sadece bunu isterim. <laughs> Bu arada arkadaşlar Among Us'a başladık diye hep Among Us videosu gelmeyecek.
Yani.
Yani Valorant falan atacağız arada.
Arkadaşlar eğer Among Us'ın devamını gelmek istiyorsanız like.
Kanka tamam bin defa söyledik onu. Neyse tamam sen yine de söyle, prim yapalım.
Ee, ben ne olduğumu görmedim bu arada.
Ne olduğunu görmedin. Aşağı sağ altta görürsün.
Hmm. Abi kart geçirme görevlerini sevmiyorum çünkü
Kanka onu ne hızlı ne yavaş geçireceksin.
biliyorum biliyorum yapabiliyorum da bir de yaptıktan sonra şey tutmayı.
Da.
Aa kardeşim.
Kardeşim yürü git. Yürü git. Yürü git totemden.
Sen niye bu kadar hızlısın?
Ben niye bu kadar hızlı? Oğlum herkes hızlı. Sen kafayı mı yedin? Senin internet sorun var benim.
Apo. Bak şüphelendiriyorsun beni.
Ne? Oğlum sen delirdin mi? Kafayı mı yedin oğlum sen?
Apo.
Kanka tamam ver. Ver sen pişman olursun yani, ver.
Ne?
Ver. Kanka vallahi pişman olursun, ver.
Evet. Bak.
Kanka şu isim ne ya?
Bilemedim.
Ananas ne ya? Tövbe estağfurullah, <laughs> tövbe.
Geçen videoda ismim Astretra'ydı.
Allah'ım ya. Evet arkadaşlar.
Neden değiştirdiğimi açıklamak istiyorum. Türklerin olduğu haritaya girince beni İngiliz sanıp atıyorlar.
Ban. Banlıyorlar arkadaşlar.
Ben yemekten bıktığım için adım.
Sen ban mı yedin abucu bucu bu? <laughs> Şimdi kime veriyoruz kanka? Ciddi olalım.
Şimdi ee,
Kanka ben Mel Melisa'dan şüphe ediyor mu?
kime verelim?
Ediyor. Etmiyorum ya, etmiyorum. Melisa'dan
Kime verelim?
ben skip vote diyorum. Sen de skip vote de.
Oh.
Kanka bak basıyorum tuşa.
Yani ben de skip vereceğim ya. Birinin günahını almak istemem.
<laughs> Alan Julie gidiyor da.
Ee,
Ne ı? Devamlı getir. I. <laughs> Evet, hayat nasıl gidiyor?
e,
<laughs> Neyse ben e, Shields'a gidiyorum. Görevim var orada çünkü. Kanka çok güzel. Bunun Among Us'ın gerçek hayatını çeksek çok güzel olur ha. Gerçek hayat Among Us. Düşünsene.
kanka gerçek hayat Among Us güzel olurdu ya.
Kanka çeken var. Yani büyük YouTuber'lar Enes Batur falan çekti de. Yani kanka biraz büyüyelim.
Biz de
Bir şey yapalım, çekeriz.
kim reportladı?
Bir de büyük bir yer lazım kanka yani. Öyle çok da küçük bir yerde çekilmez.
Melisa Can. Can Aziz Can Melisa Can.
Tamam Melisa'ya verelim ya.
Ya kanka boş yere günah alma ya.
Ben verdim kanka.
Ben de verdim. <laughs>
Ben verdim.
Ben de verdim. Öyle. Oo, kanka bir gerildim şu an. Hadi bakalım. Bence kim biliyor musun? Oha. Biri de sana vermiş. Melisa ananı sor. Melisa was ejected. Ne demek lan bu? Was ejected. Alo. Kanka.
Geldim geldim. Az iki dakika mikrofonumu kapatayım dedim.
Ana. Heh. Tamam. Arkadaşlar Ahmet öldü az önce.
Kim öldü? Ben ölmedim.
Kanka arkandan biri arkandan bir ses geldi sanki. Bunu yayınlayayım mı?
Kim öldü az önce ya? Ben ölmedim.
Hayır öldü demiyor. Oha kanka yemin ederim gördüm. Yemin ederim gördüm. Anana sor, anana sor.
Kim? <laughs> Tamam. Ee,
Dürüken.
tamam. Kanka sen ver ona. Ver, ben de ona vereceğim. Niye bu kadar iki saat şey yapıyoruz? Üç kişiyiz zaten.
Tamam.
Ver ona.
Tamam.
Tamam. Bitti gitti. Bitti gitti.
Hadi bakayım. <laughs>
Evet.
Kanka ben chat'i kapat. <laughs> Kanka adamın bir de önümde kesti kanka ya, kafeteryada.
Bak eğer sen sen çok pis şey yapıyorsun.
Kanka ben niye olayım? Yani ekranı açayım göstereyim istersen. Bak gö bak gör.
Bak.
Bak bunu attık gör. Kazanacağız. Adamı var ya ama çok kendini belli etti ya.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra vajete e bak ah ne oldu? İnsanlara böyle play again mi?
Kazandım.
De.
Hadi bir daha atın.
Bir el daha atalım sonra video bit.
Aynen. Aynen.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar. Abone olun.
Abone olun çocuklar.
Abone olun. Abone olun. <laughs> Çocuklara yönelik videolar. Abone olun arkadaşlar. <laughs>
Şeyde hmm, Brawl Stars'ta şöyle yapınca arkadaşlar ya.
Ne?
E, Brawl Stars'ta kendi etrafında dönünce arkadaş olalım diyorum ya.
He işte şöyle aynen ben biliyorum o olayı.
Bunda böyle yapıyorsun işte bunda.
Selamünaleyküm birader. Neyse.
Kanka
Nasıl mı?
başlayacak inşallah.
Aynen.
Sen imposter mısın?
Değilim. Kanka suç attığına göre sensin be beyler verin.
Ben imposter değilim. Ben birazdan sinir patlamasına gireceğim. Sinir komasına gireceğim. Ben şu anda elektrikteyim, görev yapıyorum.
Gidersin. Kanka ben öldüm.
Öldün mü?
Hmm.
O, oğlum o ne biçim katil?
Navigasyonda öldüm. Söyleyeyim mi kimin olduğunu?
Navigasyon tamam. Kim kanka?
Yeşil olan. Flevdev.
Tamam bir konuşturayım. Ee,
Kanka İngilizce konuşuyor. Flevdev sen diyebilir misin? Dur senin İngiliz.
şuraya diyelim derim. Saplık canım var ya metreye gel.
Tamam hadi söyle.
Ee, dur kanka ya, herkes bir şey dedi. Bir sonraki yere aktaralım. Oğlum aslında senin söylememen gerek biliyor musun?
Ya oğlum boş ver ya. Söylesem ne olur sanki. Ne oldu? Şu an bak mutluyum mesela. Ya Leyla.
Bunu ne yaptılar? Ben skip vermiştim. Bakayım.
Kim?
O zaman o tek bir imposter mı kaldı şimdi?
Aynen gerisi sizde.
Korkuyorum <laughs> herhangi.
Ahmet sen misin yoksa? Lalalala.
Ben değilim.
Gerçi ben öldüm artık söyleyebiliriz.
Hayır. Ben değilim oğlum ya. İzle beni.
Ya oğlum.
Beni izle.
Ya oğlum tamam ben öldüm nasıl olsa söyleyebilirsin yani. Ben onu söyleyeyim.
Ben Medbay'e girdim bak. Şu anda Medbay'deyim.
Met Bey'de misin? Hadi bakalım.
İşte şeyde kafeteryadayım bak. Kafeteryanın tam ortasındayım.
Ben de görev yapıyorum.
Gel hadi takip et beni.
Kafeteryanın ortasındasın. Ben kafeteryadakiler neyse.
Kanka gel.
Kanka öldürmüşler hemen. Hemen.
Oo, yalnız ben çok pis durumdayım. Her an beni kesebilir katil.
Kanka yapar, her şeyi yaparlar kanka şu an. Dur bakayım O ikide kesti. Kanka sana suç atıyorlar.
Ben değil. Abi ben değil.
Kanka şey yaz. Hedef şaşırtmaya çalışıyor yaz. İnanmayın yaz.
Hedef. Ay bak. Ee, hedef. E,
Hızlı yaz biraz daha. Lan millet oyunu verdi lan sen yazana kadar.
kanka ben siyah vereceğim.
Ver.
Berabere kalınır inşallah. İşte bu.
Vallahi beraber kaldınız ha, bala, bala bak.
Oh. Allah gidiyordum az daha.
Arkadaşlar ben bu videoda çok oynamadım ya. Genelde Ahmet oynadı, ben onu izledim.
Oğlum kim acaba imposter? Çok heyecanlandım.
Kesin siyahtır bence.
Bence de net siyahtır ya.
Ama yine de suç atma yani. Niye suç atıyorsun lan millete?
Yani almayalım.
Niye günah? <laughs> Helal, hemen onu bulacaksın neredeysen, helallik isteyeceksin.
Bak ben <laughs> reaktör şu anda şey kameraya geldim.
<laughs>
Reaktörden aşağı iniyorum. Beni izlesene.
Reaktörden aşağı iniyorum, bekle.
Bak elektrikteyim, elektrikteyim yani.
Elektrik. Görev yapıyorum şurada, beni bir rahat bırak Ahmet. Heh, dur görev çıktı da ben he, buldum seni. Selamünaleyküm yeğen. Kanka. Oha sen yemin ediyorum tam bir abi sen bak. Allah'ım. Sen yani sana diyecek bir şey bulamıyorum Ahmet ya.
Ya.
Yani sana var ya diyecek bir şey bulamıyorum. İnşallah görmüşlerdir, tamam mı? Ne siyah. Hayır gör, hayır ya. Ahmet tamam Ahmet. Hadi Melisa sen de Ahmet de. Hadi.
Ya yakaladılar ya ama.
Hadi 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 Ahmet desinler de seni bir göreyim.
Of.
Hadi hadi.
Ben de.
Oo.
Ana üstüne vermiş diğeri. Ben mal gibi kendime verdim.
<laughs>
Apo kendi kendime kaybetti.
Aa, kendine mi verdin? <laughs>
Ben diğerinin ona verdiğini bilmiyordum ya. Bana verdi diye kendime verdim.
Ya aga be. Aga be. Neyse videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle <laughs> oldu. Biraz Ahmet troll oldu. Genelde hep Ahmet oynadı, ben oynamadım. Neyse kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Çıkışı sen ya Ahmet.
Baba.
Evet arkadaşlar, ee, şu anda sizlere videonun sonunu çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dün attığım videoyu, arkadaşımla Among Us videosu çektiğim o videoyu tam tamına bir günde on görüntülenme yapmışsınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yaptığınız için çok teşekkür ederim. Bu videoyu da on görüntülenme yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bir günde. Ee, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Bye.